Şekildeki gibi hızları 60 km/saat ve 80 km/saat olan iki araç A noktasından aynı anda B şehrine doğru hareket ediyor. Hızlı olan araç B noktasına ulaşınca durmadan geri dönüyor ve C noktasında diğer araçla karşılaşıyor. Buna göre AC bölü CB oranı kaçtır?
Evet, güzel soru arkadaşlar. Burada formüle dikkat edelim. Yolla hız arasında doğru orantı vardı. Yani 60 ile 80 arasında 3'e 4 oran olduğu için doğru orantıdan dolayı bunun aldığı yol 3x iken bunun aldığı yol 4x olacaktır. Hızı yavaş olan C'ye vardığında hızı fazla olan B'ye varıp tekrar C'ye dönüyor ve burada karşılaşıyorlar. Şimdi karşılaşma süresi aynı olduğu için buradakinin aldığı yol 3x olduğunda buradakinin aldığı yol bakın tamamını alacak ve geri gelecek, 4x olması gerekir. Tamamını. Burası 3x'ti. Peki şu kısmı iki defa bir gidip bir de geri gelmeyecek mi? Peki ikisinin arasındaki fark ne kadar?
1.
1. Bakın bu 1x'lik fark buradaki bir gidiş ve bir gelişe sebep oluyor. Yani iki defa aldığında 1x'e denk geliyor. O zaman burası 0,5x yapmaz mı? Yani yarım x'tir. Bakın geldi 3, 3,5, geri geldi 4x olacak.
Evet.
Doğru mudur? Şimdi AC'yi de CB'yi de görüyoruz. Yani aradığımız cevap 3x bölü 0,5x'ten x'ler giderse buna da 2 ile genişletirsek 6 bölü 1'den aradığımız cevap ne çıkacaktır? 6.